Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Didim Akbük'teyiz. 4+1 full sıfır eşyalı, full deniz manzaralı, 500 metrekare arsa payı olan devasa muhteşem işçilik olan bir villayı tanıtımına geldik şu anda. Villamızın bulunduğu konum itibariyle Akbük'ün biraz üst kısımlarındayız. Mühendisler Sitesi'nin olduğu bölgede. Lebiderya deniz manzaralı diyebilirim. Villamız ön tarafta geniş ölçülerde, yani şöyle söyleyeyim, bir olimpik havuz, yarı olimpik havuz şeklinde bir havuz tasarlanmış, ön tarafına koyulmuş. Şu tarafta havuz başlıklarımız, havuz motorlarımız var. Kobra başlığımız verilmiş buradan. Dış cephesi patlak taş, patlayan taşlar şeklinde dekor dizayn edilmiş. Hemen şöyle kenarda salıncağımız, şezlonglarımız ve masalarımız mevcut. Oturma masalarımız gerçekten kamera sistemine kadar hepsi takılmış otomatik panjurlu villamız. Şuraya da güzel bir yeşillik peyzaj alanı verilmiş. Çakıl taşlarıyla süslenmiş ortası. Çam ağaçları şöyle kenara, bodur çam ağaçları dizayn edilmiş. Harika bir işçilik olmuş. İstersen villanın içine doğru devam edelim. İçeriği gezelim. 500 metrekare arsa payı var dedik. 4+1 full eşyalı. Villamız işçilik bakımından birinci sınıf malzeme kullanıldı. Hepsinde yerlerimiz 60'a 120 seramik. Burası salon alanımız arkadaşlar. Oturma grubu, tekli koltuk ve bir tane orada şöminemiz var. Televizyon ünitesi alanı, ahşabın tonları ve çok güzel aksesuar olarak bir saat buraya konulmuş. Spot aydınlatmalarla farklı bir ambiyans oluşmuş. Burada muhteşem olmuş. Mutfak tezgahına geldiğimizde mutfak tezgahımız Çimstone arkadaşlar. Lake mutfak. Çok güzel. Burada üstüne pullar, simler konmuş mutfağın. Beyaz ve siyah kulplarla gerçekten muhteşem olmuş. Burada da fırın, mikrodalga, hemen burada fırın ve bulaşık makinesi yerimiz, davlumbaz yerimiz buraya monte edilmiş. Güzel de olmuş. Burada Daikin'in klimaları var. Daikin klimalar takılmış. Hemen buraya geldiğimiz zaman ortak kullanım alanı bir tane tuvaletimiz, WC'miz mevcut. Alt katta bir tane odamız var. Alt kattaki odamız ebeveyn banyolu bir oda. Gene Daikin klimamız, iki kişilik bir yatağımız, kenarda bir tane şifon yerimiz, karşı tarafta da güzel bir dolabımız var. Bu odada ileride misafiriniz olduğunda, yaşlınız olduğunda ağırlayabileceğiniz burada çok güzel bir oda olmuş. Çok güzel de fon perde beyaz ve gri olarak güzel bir dizayn edilmiş burada. Şimdi devam ediyoruz. Ebeveyn banyomuzu gösterdik mi?
Ebeveyn banyomuzu gösterelim. Şu kapıyı kapatalım. Çelik kapımızı. Şurada bir vestiyer alanımızı da gösterelim. Şurada bir vestiyer alanımız var arkadaşlar. Bu tarafta. Zaten direkt girdiğimiz zaman geniş bir antre alanımız, güzel bir antre alanımız. Salona geçiyoruz. Diğer odamız bu taraf. Üst tarafa da merdivenlerden bir çıkış alanı verilmiş buraya. Alüminyum korkuluklar burada gümüş renginde tasarlanmış. Merdivenler çok sade ve yanında led ışıklar verilmiş merdivenin. Üst tarafa geldiğimiz zaman gene güzel aksesuarlar burada bizi bekliyor. Burada aksesuarlarımız mevcut. Hemen şu odaya gidelim. Şurada bir yatak odamız var bu alanda. İki kişilik bir yatağımız. Şöyle. Bir tane dolabımız, Daikin marka klimamız ve gümüş gold renginde bir tane saat aksesuarımız ve güzel şurada da heykelimiz, heykeltıraşımız çok güzel olmuş. Dolaplarımız da çekmeceli buraya atılmış. Gerçekten gelen arkadaş valizini alıp sadece buraya gelecek, tatilini yapacak. Ortak kullanım bir tane tuvalet banyomuz var burada bu tarafta. Tuvaletlerimiz Hilton banyo ve Vitra'nın gömme rezervuarları gerçekten kaliteli. Burası çocuk odası. İki tane tekli yatağımız mevcut burada. Ortada bir tane bir şifon yerimiz. Karşı tarafta ikili şöyle bir dolabımız var. İki kapaklı. Şöyle ortada bir aynamız çocuk odası için yeterli olacaktır. Gene Daikin markası bir klimamız. Spotlarımız, ledlerimiz harika. Üst tarafta bir ambiyansa sokmuş burayı. Devam edelim. Burası merdiven boşluğumuz. İki tarafa uzun cam gelmiş. Uzun camın arasına bir led ışık, minik kuş aksesuarları konmuş buraya. Bu da şirin ve sempatik olmuş gerçekten. Hemen devam edelim. Yatak odası. Arkadaşlar burası ebeveyn banyolu bir yatak odası. Şimdi iki kişilik yatağımız var burada. Modern bir yatak gerçekten. Güzel şifonyeri ve burada ahşap ve gri'nin güzel tonlarını kullanmış arkadaş. Sürgülü bir kapı açalım. İçi bu şekilde. Hemen kapatalım. Yan tarafta bir saatimiz var şurada. Güzel bir makyaj dolabımız, makyaj masamız burada. Yatağımız ve perdelerimiz beyaz, sarı olarak fon perde kullanılmış burada. Mükemmel bir uyum olmuş gerçekten. Evet arkadaşlar, burası ebeveyn banyolu dedik. 3 tane odamız burada var dedik. Ortak kullanım banyo tuvaleti gösterdik. Aşağıda salon, aşağıda salon ve ortak kullanım bir tane WC'miz var. 500 metrekare arsa payımız var dedik. Ayrıyetten havuzlu, otomatik panjurlu bir villa tanıttım size bugün, full deniz manzaralı. Villamızın fiyatı 21 milyon 500 TL. 21 milyon 500 TL'den pazarlık payımız var. Bu villaya gelin, yerinde inceleyin. Bizi takip etmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.